Bu yaşadığımız su kesintilerini tek bir kelimeyle tanımlasanız ne söylerdiniz?
İhtiyaç. Su bir kere bir hepimizin ihtiyacı ama e, zamansız oldu. Kışın bunu yaşıyorsak yazın çok daha fazla yaşayacağız. Önlemimizi almamız lazım.
Zorlukları var ama doğru buluyoruz uygulamayı.
Ee, bence şimdi daha masrafı daha fazla oldu. Çünkü ben kendi e, apartmanımıza söylüyorum. Şimdi bizim belki yüz tane damacan doldurduk, bahçeye koyduk. Herkes isterse alabilir. Bir de mesela bizim komşumuz yeni doğurdu. Ben evin içine gördüm. Zaten elli tane damacan doldurdu, koydu orada. Çünkü yeni doğurdu, çocuğu yıkaması gerekiyor. Ve suyu mecburen ısıtmaya gerekiyor. Mecbur kalıyor böyle. Hem doğalgaz daha fazla masraf oluyor hem, hem de elektrik. Bir de mesela ben e, suyu açıyorum. Kesti ya sabah saat beş e, şey diyorlar. E, çamur oluyor. Ben mecburen duşa girerken on dakika suya bırakıyorum ki o çamur gitsin, sonra ben duşumu alayım. Yani daha fazla masraf oldu. O yüzden ben de mesela tabiata zarar vermek istemiyorum. Suya mesela boşa boşa bırakmak istemiyorum ama mecburen bırakıyorum. Çünkü çamurlu e, şey nasıl duş alabilirim yani? Bence böyle olsa o baraj hiç zaman doldurmuyor. Yani daha fa- fazla masraf olabilir bence. Bir de e, su içmeyi de markete gidiyorsun, su yok içmek için. Damacanlar mesela yok. E, bir litreler kaldı. Öyle mesela biz mecburen e, şehri dolaşıyoruz. Suyu e, içmek su için mecburen başka yerlere. Yani bizim için çok daha zor oldu ve bence o baraj hala doldurmuyor. Çünkü dediğim gibi bizim bahçemize yüz tane doldurduk koyduk ve sabahlar sadece biz damacan dolduruyoruz. Akşam eksi olmasın. Bir de misafirimiz var. Misafir geliyor. Nasıl bunu söyleyebiliriz? Başka bir şekilde bu durumu halletmesi gerekiyor keşke.
İnsanlar su kesintisine eee, şöyle daha az az kullanmalı, eee, daha eee, yetimli kullanmalı bence. Çünkü su ihtiyaçtır, su hayattır. İçtiğimiz suları bile azalttık yani şu anda. O yüzden eee, su su hayattır. Yani suyu tasarruflu kullanalım.
Eee, sefaletlik gibi bence.
Su kesintileri tabii ki bir aile için çok mühim mesele. Evde suyun kesilmesi efendim hayatın durması demektir. Mümkün mertebe Yalova gibi bir şehirde, suyu bol olan bir şehirde suların kesilmesine hiçbir e, vatandaş bunu kabul etmez. Onun için bunun çaresini tez elden düşünmesi lazım, düşünülmesi lazım. Buradası yeraltı suları çok. Her tarafta efendime söyleyeyim sulak bir yer.
E, Yalova gibi bir yerde su kesintisini <laughs> hiçbir vatandaş istemez. Geceleri olsun, efendime söyleyeyim, e, banyo olsun, kapkacak gibi hanımlar için e, ev işleri olsun, efendim sabahları da olsa ço- e, okula giden çocuğun, sen işe gidiyorsun, bir suyun kesilmesi bir nevi bir evde hayatın durması demektir. Başka ne söyleyebilirim ki? Yani su hayat demektir. Su, onun için söyleyeceğim çocuğum bundan başka söyleyeceğim yok. Mümkün mertebe bunun daha da ileride kötüye gittirmemesi için şimdiden çare aranması ve çarenin bulunması lazım.